Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş hikayesi. Kulağa çok tanıdık geliyor, değil mi? Ertuğrul'un o meşhur rüyası, Osman Bey'in kahramanlıkları. Peki ya size bu bildiğimizi sandığımız hikayenin aslında yüzyıllardır çözülmemiş, üzeri tozlanmış bir sır, adeta bir faili meçhul dava olduğunu söylesem? İşte bugün bu davanın peşine düşüyoruz. Soru bu. Yani aradan yedi yüz yıl geçmiş, efsanelerle, siyasi amaçlarla belki defalarca yeniden yazılmış bir olayın gerçeğine nasıl ulaşırsınız ki? Kanıtlar nerededir, şüpheliler kimlerdir, nereden başlayacaksınız? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da zekice. Tıpkı bir dedektif gibi çalışarak. Yani o tozlu raflardaki belgeleri yeniden, bambaşka bir gözle okuyarak, haritaları birer olay yeri krokisi gibi inceleyerek ve en önemlisi de kimsenin bakmaya akıl etmediği yerlere bakarak. Peki bu tarihi davanın dedektifi kim? Hayır, imparatorluğun kurucusu Osman Gazi değil. Bu hikayenin asıl kahramanı, tarihçilerin kutbu olarak bilinen o parlak zeka Halil İnalcık. İşte bu onun inanılmaz araştırmasının hikayesi. Bakın İnalcık ne yaptı biliyor musunuz? Yüzyıllarca anlatılan o Osman Gazi daha ilk günden sultandığı adına hutbe okuttuğu, sikke bastırdı gibi hikayelerin hepsinin sonradan, yani imparatorluk büyüdükten sonra uydurulmuş efsaneler olduğunu anladı. Bütün bu mitleri bir kenara itti ve dedi ki, durun bir dakika, biz en başa dönelim. Orijinal kanıtlar ne söylüyor? İşte bu devrim niteliğinde bir yaklaşımdı. Soruşturmamızın tam merkezine iniyoruz. Baş şüpheli tabii ki Osman Gazi. Ama aklımızdaki o cübbeli, heybetli sultan portresi mi gerçek, yoksa tarih sahnesinde bambaşka bir kimlikle mi karşımıza çıkıyor? İşte mitle gerçek arasındaki o keskin ayrım tam da burada başlıyor. İnalcık'a göre Osman Gazi ne bir göçebe aşiret reisiydi ne de bir sultandı. O, döneminin askeri geleneğini temsil eden bir savaşçıydı. Ve tek bir unvanı vardı, Alp. Peki, Alp ne demek? Bu sadece bir kelime değil, adeta bir yaşam tarzı o dönemde. Dönemin kaynaklarından Kırşehirli Aşık Paşa'ya göre Alp olmanın tam dokuz şartı var. Hızlı bir at, keskin bir kılıç, sadık yoldaşlar. Osman Gazi işte tam olarak buydu. Turgut Alp gibi, Hasan Alp gibi, o sınır boylarında Bizans'a karşı savaşan Alpler grubunun lideriydi o. İyi ama madem o kadar çok Alp vardı, Osman'ı diğerlerinden ayıran, onu özel kılan neydi? Bu sorunun cevabını çok ilginç bir yerden, bir düşman kaydından alıyoruz. Bizanslı tarihçi Pakimeres'ten. Olay şu. Bölgedeki diğer Türkmen beyleri Bizans'la anlaşınca onların gazileri ganimetsiz kalıyor. E onlar da ne yapıyor? Daha atılgan, daha gözü pek olan Osman'ın sancağının altına koşuyorlar. İşte Osman'ın yükselişi tam olarak böyle başladı. Tamam, şüpheliyi ve kimliğini anladık. Şimdi bir dedektiflik soruşturmasında sırada ne vardır? Motif. Yani bu bitmek bilmeyen akınların arkasındaki asıl amaç neydi? Sadece ganimet toplamak mı, yoksa yoksa çok daha büyük, çok daha zekice bir plan mı vardı?
İşte Halil İnalcık'ın dehası burada bir kez daha parlıyor. Haritaları önüne alıp araziyi bizzat gezip incelediğinde Osman'ın hareketlerinin hiç de öyle rastgele olmadığını fark etti. Tam tersine her adımın titizlikle planlanmış büyük bir stratejinin parçası olduğunu gördü. Ve o büyük hedefin adı belliydi. İznik. Yani Bizans'ın Anadolu'daki en önemli şehirlerinden biri. Ve işte o dahiyane plan. Osman resmen satranç oynar gibi hareket ediyordu. Önce İznik'e odaklanırken arkadan bir saldırı gelmesin diye Dimbos geçidini tuttu. Sonra şehre doğudan gelebilecek her türlü yardımı kesmek için Sakarya Vadisi'ndeki Lefke, Mekece, Geyve gibi bütün kilit kaleleri bir bir ele geçirdi. Ve son darbe. Şehri açlığa mahkum etmek için etrafına gözetleme ve abluka kuleleri inşa ettirdi. Bu bir yağma değildi, bu bir boğma operasyonuydu. Ve şimdi bu dedektiflik hikayemizin doruk noktasına, en heyecanlı anına geldik. Osman Gazi'nin sıradan bir alpten bir hanedan kurucusuna dönüştüğü o an. Halil İnalcık'ın bulduğu o kritik, o her şeyi değiştiren kanıt neydi? Her şey bu tarihte gizli. Bizanslı tarihçi Pachimeres'in kayıtlarında bulunan bu tek bir gün, davanın bütün seyrini değiştirecek, efsaneleri yıkacak ve tarihi yeniden yazdıracaktı. Peki ne oldu yirmi yedi Temmuz bin üç yüz ikide? O gün Osman ilk kez, bakın burası çok önemli, yerel tekfurlarla falan değil, doğrudan Bizans İmparatoru'nun İstanbul'dan gönderdiği düzenli, profesyonel bir orduyla karşılaştı ve Bafeus yani Koyunhisar Muharebesi'nde sayıcadan üstün olan kendi güçleriyle Bizans ordusunu darmadağın etti. Bu artık yerel bir çatışma değildi, İmparatorluğun kendisine karşı kazanılmış ezici bir zaferdi. İşte bu zaferin sonucu her şeyden daha önemliydi. Osman'a öyle bir prestij, öyle bir karizma kazandırdı ki şöhreti bütün Anadolu'ya yayıldı. Diğer gaziler akın akın onun sancağı altına toplanmaya başladı. İşte Halil İnalcık'a göre Osmanlı Hanedanı'nın fiilen kurulduğu, Osman'ın bölgesel bir liderden karizmatik bir hanedan kurucusuna dönüştüğü an tam olarak bu andır. Ve böylece yedi yüz yıllık dava kapanmış oldu. Ama Halil İnalcık'ın mirası sadece bu davayı çözmek değil. Onun asıl mirası bize bu tür davaların nasıl çözüleceğini, tarihin nasıl okunacağını öğretmesidir. İnalcık'ın yöntemi modern bir dedektifin çalışma şekline o kadar benziyor ki. Ne yaptı? Düşman tanıkları yani Bizans kaynaklarıyla yerel rivayetleri yani Osmanlı kroniklerini karşılaştırdı. Olay yerine yani o kalelerin, geçitlerin bulunduğu araziye bizzat gidip incelemeler yaptı, eski yer isimlerinin yani toponiminin peşine düştü. Mesela efsanelerde geçen Drazali Kulesi'nin adını taşıyan köyü ve pınarı bulduğunda efsanelerin içindeki o gerçeklik payını da kanıtlamış oldu. Sonuç olarak İnalcık bize şunu gösterdi. Tarih, o eski kitaplarda yazan, bitmiş, donmuş hikayelerden oluşan bir koleksiyon değildir. Tarih, yaşayan, nefes alan, sürekli sorgulanan ve yeni kanıtlarla, yeni bakış açılarıyla sürekli yeniden şekillenen dinamik bir araştırma sürecidir.
Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor. Bugün bize okullarda öğretilen, sarsılmaz bir gerçek olarak kabul ettiğimiz hangi büyük tarihi anlatı aslında geleceğin Halil İnalcık'ı tarafından yeniden açılacak bir sonraki soğuk dosya olabilir? Düşünmeye değer, değil mi?